Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dede Korkut hikayelerini, halk hikayelerini, e, cenknameleri ve mesnevileri e, anlatacağım. Evet, Dede Korkut hikayelerinde biliyorsunuz ki Dede Korkut'un yazıya geçiş, e, yazıya geçiriş, aktarılış tarihi on beşinci yüzyıllara dayanmaktadır. E, ve e, ortaya çıkış tarihi ise onuncu yüzyıllarda bilinir arkadaşlar. E, eserin adı adı, asıl adı Dede, e, Kitab-ı Dedem Korkut Ala Lisan Taifi Oğuzan'dır. Oğuzların diliyle Dedem Korkut'un kitabı içinde bir ön söz ve e, son bulunan Kazakistan Gümbet nüshasıyla on üç hikaye vardır. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde on iki hikaye, bir tane de mukaddime yani ön söz vardı. E, tabii sonradan bulunan Gümbet nüshası bunu değiştirdi ve on üç hikaye ve bir ön söz olarak bilinir diyoruz. En son olan şey budur. Halkın ortak malıdır kesinlikle. Sonra e, burada dediğimiz gibi e, on dördüncü yüzyıl sonlarında veya bu başlarında yazıya geçirilmiştir. Zaten on beşinci yüzyılda yazıya aktarılmıştır desek bu bile bizim için yeterlidir. E, bu Dede Korkut kitabın yazarı değildir arkadaşlar. Fakat kitabın içinde bir nedir? Kahramandır. Dede Korkut kahramandır diyelim. Kahraman. Yani bu hikayenin içinde e, yer alan bir şahıs, karakter ya da kişi olarak düşünebiliriz. Yani bir kahramandır ama kitabı anlatmaz. Bunun özelliği bilge kişidir. Bilge kişidir arkadaşlar. Şurada yazıyor zaten bilge kişi olduğu. Sonra bu e, Dede Korkutlar nazım nesir karışık. Bunun e, şekil özellikleri nazım nesir karışık olması, Oğuz diliyle yazılmış olması, Oğuz iliyle Oğuz iline geçmiştir. E, halk hikayesi karakteri taşımaktadır. E, destanın halk hikayeciliğine geçiş önemlidir. Burada destanın halk hikayeciliğine geçiş anlatılmaktadır. E, sonra arkadaşlar e, Türk Edebiyatı'ndan İslami dönem Türk Edebiyatı'na geçiş özelliği şöyle vardır. İslamiyet öncesinden yani İslamiyet etkisine geçiş özelliği taşır diyorum. Evet arkadaşlar, burada e, olaylar ve tasvirler nesirle, e, nazımla da ne gö- gösterilir? Nesir biliyorsunuz düz yazı. Olaylar ve tasvirleri düz yazı olarak aktarırken bize nazımla da neyi aktarıyor? Duygu ve düşünceleri aktarıyor. Yani şiir kısmı. Şöyle yazalım. Şiirle. Şiir kısmıyla bunu anlatıyor arkadaşlar. Eser Arapça ve Farsçadan ge- geçen dini kavramlar dışında Türkçenin seçkin örnekleri arasındadır. Yani Arapça Farsça kelimeler var mı? Var. Şimdi cümle içi kafiyeler var içinde.
Cümle sonlarında seciler var. Deyimler ve atasözler dikkati üzerine çeker bu e, hikayelerde. Oğuz Türkçesiyle söylenmiştir. Biliyorsunuz ki Oğuz ili vardır. Oğuz ilinde geçmektedir. Oğuz diliyle yazılmıştır. Zaten yer nedir? Yer Oğuz ilidir. Yer diyelim şunun yanına. Yer Oğuz ilidir. Arkadaşlar Oğuz Türkçesiyle yazılmıştır diyoruz. E, Dresden, Vatikan ve Gümbet nüshası vardır. Üç tane nüshası vardır diyoruz. Burası böyle arkadaşlar. Geçelim şuraya. Buradan da arkadaşlar önemli olan yerlerden biri nedir? Dede Korkut hikayelerinde Dede Korkut bir tip olarak aksakallı ihtiyar ya da bilgi bir kişidir. Eserin yazılı, yazarı kesinlikle değildir. Burası çok önemli. Ama ilk söyleyeni olduğu tahmin edilmektedir. Ee, burada da e, Salur Kazan'ın Ejderhayı Öldürmesi adlı yeni bir hikayede yer almaktadır diyor. Yeni bir nüsha, Gümbet nüshasında yer almaktadır diyor arkadaşlar. Geçelim biz halk hikayeleri. Halk hikayelerini biliyorsunuz ki arkadaşlar göçebe hayattan yerleşik hayata geçişin örnekleri olarak, örneği olarak kabul edilir. Halkın ortak malıdır. E, göçebe hayattan yerleşik hayata geçişin ilk örnekleridir diyoruz. E, halk hikayelerinde zaman ve coğrafyanın etkisiyle efsane, masal, sonra menkıbe ve mes, destan ve ürünlerle beslenerek o dönemde uzun soluklu olayların anlatıldığı metne yerini tutmuştur. Tabii e, burada olaylar gerçek veya gerçeği nedir? Yakındır. E, konuları aşk, kahramanlıktır. E, aşk konulu m, halk hikayeleri Tahir ile Zühre, Kerem ile Aslı, Arzu ile Kamber, Aşık Garip hikayesi kar, e, bunlar nedir? Aşktır. Kahramanlıklar ise Köroğlu. Bazen de her iki konu birlikte işlenir. Kirmanşah, Yaralı Mahmut gibi örnekleri de vardır. E, kaynağı Türk, Arap, İslam, Hint, İran. Burası da çok önemlidir. Türk, Arap, İslam, Hint, İran dediğinde aklımıza ne gelecek? Halk hikayeleri gelecek arkadaşlar. Şöyle halk hikayeleri dedim. Burası da önemli. Burası da böyle arkadaşlar. Aşıklar, meddah, meddahlar ve kıssahanlar tarafından anlatılır. Onu da yazalım şuraya. Aşıklar, meddahlar Kıssahanlar. Evet arkadaşlar, size e, bu e, halk hikayesi konulu, e, halk hikayesinden aşk konulu bir tane halk hikayesini alıp getireceğim ve e, ama bir dahaki dersimizde olacak o. Onun e, bütün e, dilsel özelliklerini, e, biçim özelliklerini, şekil özelliklerini çıkaracağız. Ama bir dahaki dersimizde olacak o. Şu an bu konuları sizlerle beraber bitirelim. Burada önemli yerlerden biri e, konuşma dilinin özellikleri görülür. Kalıplaşmış ifadeler vardır. E, fasıl, döşeme, asıl konu, sonuç ve dua, e, efsane e, olmak üzere beş bölümden oluşur diyor. Ama buraya fasıl, döşeme, e, dua biliyorsunuz dilek olarak da adlandırılıyor. Burada şeyleri, bölümleri, bölümleri uzatmış. Uzatmamıza gerek yok bu kadar. Fasıl, döşeme ve hmm, dilek diyoruz. Burada fasıl, döşeme, asıl konu. Zaten e, fasıl nedir? Bunun yani hikayenin giriş bölümü gibi düşünün. Döşemede hikaye döşeniyor. Her şey yani e, asıl konu ve sonuç dua demiş. Tamam. Burada beş bölümden oluştuğunu söylemiş. Şimdi cenknameler ise cenknameler Hazreti Ali'nin konu aldığı hmm, hikayelerdir. Cenknameler burada eğer e, cenkname olduğunu tespit edebilmek için yiğitlerin şahı, merdanı şah, Allah'ın aslanı, Zülfikar, Düldül gibi kelimeleri görürsek ne yapacağız? Hazreti Ali, bu da dolayısıyla cenkname diyeceğiz. Burası böyle. Cenknamelerde şekil bakımından nasıldır? Nazım nesir karışıktır arkadaşlar. Burası böyle. Nazım nesir veya nazım nesir karışık. Sadece nazım, sadece nesir ya da nazım nesir karışık olarak e, görebiliriz. Şimdi mesnevilere geçelim. Mesneviler ise aruzun kısa kalıplarıyla yazılır ve mesneviler beyit sınırlaması yoktur. Kafiyeleri şöyledir. Hemen göstereyim. Şöyle e, kafiye şemaları A, A, burası B, B, C, C şeklindedir. Bunlar nedir? Kafiye şeması. Kafiye şeması bu şekildedir arkadaşlar. Böyle kafiye şemaları vardır. Şimdi arkadaşlar bir de kafiye, kafiye e, sınırlaması yoktur. E, herkes kendi e, arasında kafiyelidir ve mesnevi arasında beyit sınırlaması yoktur. İstediği kadar beyit olabilir. Beyitleri biliyorsunuz ki beyitler arasında anlam bütünlüğü vardır. Beyitlerin sınırlaması yoktur. Sonra A, A, B, B, C, C şeklindelerdir. Burada eğer beş tane e, mesnevinin bir araya gelmesiyle oluşan yapıta ne diyoruz? Mesnevi, hamse diyoruz arkadaşlar. Mesnevilerde aşk, kahramanlık, din, tasavvuf konulu kon, e, Konulu mesneviler vardır. Beyitler arasında anlam bağı vardır. Burada da demiş. Beyt sınırlaması yoktur demiş. Evet. E, aruzun kısa kalıplarıyla oluşur. Zaten mesnevinin bir e, ismi nedir? İkiliktir. İkilik ikilik oluştuğunu söyler bize. Burada bölümlerini vermiş bize arkadaşlar. Şimdi buradaki mesnevilere bakalım biz. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Atebetül Hakaik, Edip Ahmet Lükneki. Yüzyılları da bizim için önemli zaten. Kutadgu Bilig ilk mesnevi örneğidir. Bunun yanına yazalım arkadaşlar. İlk mesnevi örneğidir diyelim. Evet. Şimdi sonra arkadaşlar burada e, Atebetül Hakaik demiş. Atebetül Hakaik. Zaten bunlar geçiş dönemi eserleriydi biliyorsunuz ki. Şuraya yazalım. İlk mesnevi örneği. Tamam mı arkadaşlar? Burası böyle. Zaten bu mesnevileri biliyorsunuz siz. Ee, bir daha tekrarlayalım. Şimdi Kutadgu Bilig yazılmış ilk mesnevi örneğidir. Ee, şurada bir tane daha önemli bir şey var. Yusuf Züleyha on dördüncü yüzyılda yazılan. Bu da nedir? Ee, Anadolu'da yazılmış ilk mesnevi örneğidir zaten. Biliyorsunuz Risale-i Nusiye Yunus Emre'nin yazdığı on üçüncü yüzyıl mesnevisidir. Mesnevi Mevlana'nın yazdığı on üçüncü yüzyıl mesnevisidir. Ee, buradan Vesletün Necat, buna Mevlid de denilebiliyor bazı kaynaklarda. Ee, Harname'yi zaten biliyorsunuz. Burada Şeyhi'nin yazdığı, Hüsrev Şirin de Şeyhi yazmıştır diyoruz. Ee, Cemşid Hurşit Ahmedi on dördüncü yüzyıl. Ee, İskendername Ahmedi on dördüncü yüzyıl. Garipname Aşık Paşa'nın on dördüncü yüzyıl yazdığı mesnevi. E, Mantıku Tayr Güç Şeyhli'nin yazdığı mesnevi. E, Hüsnü Aşk e, Şeyh Galip'in, Hayriye, Hayrabat, e, Surname, bu da Nabi'nin yazdığı mesnevidir. Bengübade Fuzuli'nin e, Leyla ve Mecnun'da Fuzuli'nin yazdığı on altıncı yüzyıl mesnevisidir. Evet arkadaşlar, burada konumuz bitti. Bir dahaki dersimizde Tanzimat dönemi hikayesini, e, sonra e, Tanzimat dönemi hikayesini, Servet-i Fünun dönemi hikayesini, bunları e, Milli Edebiyat dönemi hikayesini e, inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki ben size bir halk hikayesi örneği getireceğim. Bu halk hikayesi örneğinden de bütün özelliklerini çıkaracağız. İyi günler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.